Merhabalar, bugün sizlerle birlikte kraker yapacağız. Ay çekirdekli, susamlı, çörek otlu, haşhaş tohumlu. iki su bardağı unumuz var, yüz gram da tereyağımız var. yedi yemek kaşığı da suyumuz var. Güzelce hamur elde ediyoruz. Güzelce karıştıracağız. bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Güzel bir hamur elde ediyoruz. Güzelce karıştıracağız. Güzelce hamur haline getireceğiz. Hiç dinlenmesine gerek yok. Bekletmeye gerek yok. Mayasız, kabartma tozsuz, kabarmasını sağlayacak hiçbir şey yok. Kabartmıyoruz zaten. İncecik bir hamur elde edeceğiz. Güzelce yoğuruyoruz. Üzerine ben çörek otu koyuyorum, susam koyuyorum, haşhaş koyuyorum, ay çekirdeği koyuyorum. Bizde ay çekirdeğine çiğdem denir. Çiğdem koyacağız üzerine. İncecik bir hamur açacağız. Oklavayla, merdaneyle. Yağlı bir hamur. Açabildiğimiz kadar ince açıyoruz. Her yerinin eşit olmasını istiyoruz. Açtıktan sonra cetvelle dikdörtgen şeklinde uzun ince olacak şekilde kesiyoruz. Cetvel bizim daha düzgün şekiller çıkarmamızı sağlayacak. Oklavayla da yapabilirsiniz. Cetvel yoksa düzgün şeritler çıkarmamızı, şekiller çıkarmamızı sağlayacak. İlk önce yanlamasına kesiyoruz. Sonra diklemesini, dikdörtgenler, uzun ince dikdörtgenler elde ediyoruz. Yapımı kolay, pratik, çayın yanına atıştırmalık olarak acıktığınız zamanlar koyabileceğiniz, yiyebileceğiniz, yanınıza alıp yiyebileceğiniz güzel, lezzetli, dışarıdan almaya son. Yaprak grisiniye benziyor. Lezzeti çok güzel. Diklemesine de kesiyoruz. Artan parçaları tekrar açıp tekrar aynı şekilde elde edelim.
Yapımı oldukça basit, eğlenceli, hem lezzetli. Açtıktan sonra yumurta akı sürüyoruz. Yumurta akını sürmeden önce çatalla ya da çöp şişle delikler açalım. Kabarmasını engelleyelim. Yumurta akını her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine koyduğumuz malzemelerin yapışmasını, düşmesini engelliyor. Yapışmasını sağlıyor, düşmesini engelliyor. Her yerine bol bol yumurta aklarını sürüyoruz. Üzerine ay çekirdeğini koyuyoruz. Siz istediğiniz malzemeyi de koyabilirsiniz. Sadece ay çekirdeğiyle ya da sadece çörek otuyla ya da sadece susamla da yapabilirsiniz. Hepsini üzerine karışık bir şekilde de koyabilirsiniz. Ama ben böyle tek tek olmasını daha güzel ve şık buldum. Susamları koyuyorum. Malzemeyi bol tutuyoruz. Bol bol koyuyoruz. Lezzetli. Lezzetten ödün vermiyoruz. Sıra çörek otluya geldi. Çörek otunu da koyuyoruz. Tuzlu sevenler, tuzlu kurabiye, tuzlu tatlar sevenler yapabilir. Üzerine tuz da ekebilirsiniz. Deniz tuzu ekebilirsiniz isterseniz, tuz seviyorsanız. Nane, kekik de koyabilirsiniz. İstediğinize göre, arzu ettiğinize göre, damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Ben böyle yapmayı böyle tercih ettim. Üzerlerini tekrar delikler açıyoruz. Kabarmalarını önlemek için. Tazeliğini sürekli koruyor. Ve alıyoruz. Fırın tepsisine koyuyoruz. İncecik hamurlar pişmelerini alt üst olacak şekilde yüz seksen derecede fırında pişiriyoruz. Ve piştiler. Çok lezzetli oldular. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.